Yukarı kıracağız.
Pompalı tamam Ömer Ömer koru.
Al onu. Silahı al. Silahı al. Uzun saçlı.
Ama dur.
Koş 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 yukarı doğru koş, yukarı doğru koş, yukarı doğru koş.
Nerede nerede yok yok yok. Koş koş yukarı Ömer Ömer yukarı Ömer yukarı.
Hiko koş lan.
<laughs> Koş koş. Koş koş koş.
Çok eğlenceli. Amına koyayım o.
Oğlum sıkmayın demedik mi lan?
Oradan nasıl <laughs> kaçırdın?
Geri zekalı.
Sen benim ayımımı ha?
Al, aa holster.
Oğlum kaç koşan. Vallahi koşan var. Arkayı kırdılar.
Nerede?
Lan mermi yok. Mermi yok. Mermi yok. Yok.
Abi koş koş. Cihun.
<laughs> Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vallahi seni. Çabuk doldur gülüm.
Oğlum her iki taraftan geliyorlar.
Hadi. Geri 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 geri.
Koşan bir gelse şu an bize yani.
Geri çekil, geri çekil.
Aa!
Vallahi ay ananı sikeyim.
Geri çekil.
Başka bir şey desin. Şom ağzım bebeğim.
Eee! Vey!
Ömer çek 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 çek.
Ayaz.
Aa, ananı sikeyim, basma ceyhxn basma ceyhxn sıkıştırık.
Sık sık.
Ceyhxn sıksın, mermi yok.
Sık. Sık.
Mermi yok.
Sık.
Hayır. Git git git. Sıkıntı var.
Allah'ım ya.
Anam.
Oo.
Bekle geliyorum.
Ceyhxn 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 ceyhxn.
Çı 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 ne diyor? Koşan var, koşan var.
Nerede?
Biri koşuyordu. Geldi. Ayaz.
Evet bana da geleceğiz.
Ayaz arka. <laughs>
Ömer, Ömer öldüm öldüm öldüm.
Tamam easy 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 easy.
Ceyhxn Ceyhxn niye gittin?
Öldü mü?
Ceyhxn ölüyorum.
Ne biliyorsun oğlum, neredesin? <laughs> Ne diyorsun?
Oo gel gel.
Her yerden geldiler.
Mermi geri dön geri.
Geri çekil.
Yürü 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 geri geri geri. Ceyhxn gel.
Geri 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 geri. Arkadan da geliyor. Tamam sıkıntı yok. <laughs> Easy easy easy.
Aa.
Aa!
Ayaz!
Yok yok bir şeyim yok bir şeyim yok bir şeyim yok.
<laughs>
Eğitime girdim yanlışlıkla.
İlerle ilerle.
Allah'ım eğitime girdim yanlışlıkla. Alt F dört at dur.
<laughs> Ceyhxn vur şuna. Ceyhxn vur. Dayan dayan dayan. Tamam hallet, ben halledeceğim.
Geliyorum.
Gir.
Bekleyin beni. Geliyorum giriyorum.
Mermi dolduruyorum, mermi dolduruyorum. Yakın yakın.
Onu hallet. Mermi bitti.
Mermim bitti.
Mermi.
Kaç. Kaç. Kaç.
Oh! Ah!
Ömer.
Ömer, Ömer, Ömer.
Neredesin?
Tamam tamam bir şey yok.
Ne yapıyorsun burada? <laughs> Geç şuraya.
Ne yapıyorsun harbi amına koyayım?
Sağ üst kolumdan sıyrık var.
Gel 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 buraya.
Yukarı ya. Yukarı yukarı.
Buradan gideceğiz. Sık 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 sık.
Koşan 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 koşan.
Pembeli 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 pembeli.
Koşun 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 pembeli pembeli pembeli. Bana koşuyor bir de.
<laughs>
Lan yine attı beni.
Ayaz kaç. Ayaz kaç. Ayaz kaç.
Buna koyarım vallahi senin hayırdır oğlum, kime koşuyorsun?
Ayaz kaç.
Gel gel hallettim, yok yok bir şey yok.
Mermi dolduruyorum dur.
A, haydutçular da geldi lan, ne alaka?
Ayaz kaç. Arkaya kaç arkaya.
Haydutçular da geldi oğlum. Abo. Ha, onunla.
Lan burayı mı diyorsun?
<chuckles>
A**ına koyayım ben burayı demiyordum ya.
Dur abi bura. Dur. Aç aç aç. Aa vallahi bura.
Ya burayı mı diyordun? Tamam burada oğlum ben burayı
Dur, a dur lan. Çekin
Vallahi bura.
demiyordum.
çekin çekin. Oğlum çekin.
Ben yeşil yeri arıyordum ya.
Tamam tamam.
Aha.
Vallahi buraya.
Ya ben burayı da aramıyordum da neyse burada güzel.
Gelin ya.
Burası.
Gel gel. O!
<laughs> Hayır.
Ben de çit alayım.
Hayır.
Çok iyi çok iyi. Of of.